Elim bir haberle güne başladık. Gebze Mevlana mahallemizde bulunan bir bina maalesef çöktü. Beş kişilik bir ailemizden dört kişi yaşamını kaybetti. Yapılan ilk incelemelerin ardından yirmi bir bina tahliye edildi. Çöken bina ve bölgede yaşanan olağanüstü durumla ilgili ilçe belediyemiz, kaymakamlığımız, Kocaeli Büyükşehir Belediye'miz, valiliğimiz, Çevre ve İklim Değişikliği Bakanlığımız, savcılık teyakkuza geçti. Bütün kurumlarımız görevini yapmaya azami gayret gösteriyor. Daha cansız bedenler enkaz içindeyken enkazdan siyaset devşirmeye çalışanları garip ve yalan yanlış açıklamalarıyla kamuoyunun aklını bulandırmaya siyaset zannedenleri Kocaeli'nin vicdanına havale ediyor. Ve C H P İl Başkanı maalesef hadiseyi bir siyasi istismar alanına dönüştürmeye çalıştılar. Kılavuzlarının aynı karga olduğunu düşünüyorum. Böylesi hayati bir mevzudan siyasi çıkar devşirmeye çalışan kim varsa kınıyorum, aklı selime davet ediyorum. Ulaştırma Bakanlığımız tarafından tünel çalışmaları aylar önce tamamlanan Gebze metromuz dahil olmak üzere bölgede bir bilimsel araştırma süreci, soruşturma süreciyle birlikte devam ediyor. Bu felaketin gereği ne ise yapılıyor, yapılacak.
E, çünkü dört tane canımız kaybettik. Orada herhangi bir e, adli çalışmada yapılacak mı?
Şimdi arkadaşlar zaten e, o gün siz de oradaydınız. Hatırlıyorsanız e, ben de sabah sekizi yirmi geçe işte oradaydım. Hemen haberi aldıktan sonra bize, bana yedi buçukta bildirildi. E, orada gerek valiliğimiz, gerek e, efendime söyleyeyim biraz önce ifade ettim, e, büyükşehirimiz, savcılık gerekli çalışmayı yapıyor. Bunun dışında altı üniversiteden de sizin de biraz önce dün de görmüşsünüzdür. Siz de e, genel başkanımıza gittiğimizde hocalarımız oradaydı. E, ondan önceki gece e, biliyorsunuz gece on ikide Çevre Bakanımız geldi. O gün de gece özellikle akademisyenlerle akademisyenler de toplantı yapıldı. Şu anda her yeriyle yer tabanından düşünün ki binalardaki sismik şeye göre her şeyle araştırılıyor. Bu araştırmanın en kısa sürede bitirilmesini özellikle bakanımız da rica etti. O bakımdan bu çalışmalar yakında çıkacak ve gereği neyse o yapılacak. Buna emin olun. Yani bütün çalışmalar hocalarımız bize, hepimize sunacaklar. Ona göre de ne gerekiyorsa onu yapılacak. Çünkü gerek Adalet Bakanlığı, gerek Çevre Bakanlığımız, gerek Ulaştırma Bakanlığımız bu konuda çalışmalarına devam ediyor.